Herkese merhaba.
Evde
Canım sıkıldığı için uçak atar yaptım.
önce
Normal, bildiğimiz uçağı yapalım.
From out of the sky, tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos. Out in the street, tacos. All you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Ve evet, bu bizim uçağımız.
It's raining
Şimdi uçak atarı yapalım.
raining tacos.
Ekranda gösterdiğim gibi katlayın. Yaptığım her şeyi yapın ki güzel bir uçak atarı olsun. Kestiğim yeri makasla keselim. Şöyle olması gerekiyor. Bir de bundan lazım, ismini bilmiyorum. Şuradaki yere takalım. Yaptıktan sonra böyle yapalım. Sonra içine uçağı geçirelim. Ve hazır. Kenarlarındakini çekince uçuyor. Attın mı? Abone oldun mu? Hoşça kal.